Merhaba değerli yatırımcılar. Osmanlı FX ile haftaya bakışa hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem günü olan 30 Eylül Pazartesi günü veri trafiği Türkiye saatiyle 4.30'da Çin'de imalat satın alma müdürleri endeksi verileriyle başlayacaktır. Ardından Türkiye saatiyle 9.45'te İngiltere'de gayri safi yurt içi hasıla ikinci çeyrek rakamlarının takibi sonrasında Türkiye saatiyle 15'te Almanya tüketici fiyat endeksi verilerini takip edeceğiz. 1 Ekim Salı gününe geldiğimizde veri trafiği Türkiye saatiyle 10'da Türkiye'de Eylül ayı imalat PMI verileriyle başlayacaktır. Türkiye saatiyle 12'de Euro bölgesi tüketici fiyat endeksinin açıklanmasının ardından Türkiye saatiyle 16.45'te ABD'de üretim satın alma müdürleri endeksi ve Türkiye saatiyle 17'de ISM imalat satın alma müdürleri endeksi verileri paylaşılacaktır. 2 Ekim Çarşamba gününe geldiğimizde ise Türkiye saatiyle 8'de Japonya hane halkı güven rakamları aktarılacaktır. Türkiye saatiyle 12'de Euro bölgesi Ağustos ayı işsizlik oranları açıklanırken Türkiye saatiyle 15.15'te ABD'de ADP tarım dışı istihdam verileri paylaşılacaktır. Yine aynı saatte Fransa tüketici güven verileri aktarılacaktır. Haftanın en yoğun veri trafiği olan 3 Ekim Perşembe gününe geldiğimizde veri trafiği 10'da Türkiye'de tüketici fiyat endeksi açıklanmasıyla başlayacaktır. Geri kalanında ABD'de Türkiye saatiyle 15.30'da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, Türkiye saatiyle 16.45'te hizmet satın alma müdürleri endeksi verileri ve Türkiye saatiyle 17'de ISM imalat dışı satın alma müdürleri endeksi verileri aktarılacaktır. Haftanın son işlem günü olan 4 Ekim Cuma gününe geldiğimizde Türkiye saatiyle 10.45'te Fransa sanayi üretim rakamları açıklanacaktır. Türkiye saatiyle 15.30'da ABD'de Eylül ayı ortalama saatlik kazançlar rakamları ve yine aynı zaman diliminde tarım dışı istihdam verileri ve işsizlik oranları açıklanmalarının aktarımı ile haftayı sonlandırıyor olacağız. Herkese bol kazançlı haftalar dileriz.